Oyunun benim için özel bir anlamı var. on yıl önce falan internet kafede bir abim sayesinde başladım. Biraz tembeldim o zamanlar. Fazlasıyla oynuyordum. O sayede başladım yani.
iki bin on üç yazıydı. Sezon üçtü sanırım. Yazlıkta çok yakın bir arkadaşım vardı. O bir gün geldi işte hani yazlık arkadaşı bildiğiniz. O geldi, ben böyle bir, bir oyun oynuyorum dedi. Öyle başladım. Yani çok özel bir hikayesi yok ama güzel bir anıydı başlangıcım. Sonra o zamandan beri devam ettim.
Oyunun özel bir anlamı yok. İnternet kafemiz vardı. İnternet kafede genelde insanlar oynuyordu. Benim de kuzenim oynuyordu. Kuzenimde başlamıştım ilk. Sonra internet kafede devam etmiştim.
When I was young, just when I saw L C K finals, and then I start, I love this game, so I start just pro.
When I was going to high school, I was thinking, oh, I should, I should stop learning, I should stop going to school, and I should play League of Legends 'cause I like too much this League of Legends. So I first time I, I start like that, and I learning, I play solo queue a lot, and I learning other guys, so I can be I.
League of Legends'a başlama hikayem aslında oyun arıyorduk abimle. Abim buldu. Abimle birlikte başladık. Bayağı bir sene de abimle oynadık. Böyle bir hikayesi var. Daha sonra abim bıraktı tabii. Ben devam ettim. O evlendi, çocuk yaptı. Biz hala devam <laughs> ediyoruz.
Ee, sezon üç civarında başladım. Arkadaşım başlattı yani. Öyle o zamanlar beraber oynadığımız oyundu yani. Bir iki üç yıl falan eğlencesine oynadık. Daha sonra profesyonel maçları izledikçe ilgimi çekti. Yani ciddi şekilde oynamaya başladım ama yine yani çok yine eğlencesine oynadık daha çok yani. Sezon on civarı falan herhalde artık iyice pro arenaya falan çok ilgi duymaya başladım yani. Ondan dolayı daha ciddi ve eğlence değil de yani bir şeyleri başarma amacıyla oynamaya başladım. Öyle yani.
E, League of Legends'a başlama hikayem orta okulun sonlarında falan kuzenim tarafından başlatıldım.
Ne? Evet, tarafından.
O zamandan beri de oynuyorum. Uzun zamandır oynadığım için de yaklaşık işte yedi sekiz sene oldu, belki daha fazla. İşte üst seviyelerde oynadığım için en sonunda e-sporu falan gördüm. iki bin on dokuzda falan başladım. Benim için önemi var mı? Var tabii ki. Yani benim ilk işim de diyebilirim aynı zamanda bu profesyonel olarak. O yüzden seviyorum League of Legends'ı.
League of Legends'a başlama hikayem. Yani benim çocukluk arkadaşım vardı bir tane komşum. Sürekli onlara giderdim zamanında. Sonra sürekli oynuyordu böyle. Ben de en sonunda dedim ben de indireyim bari oyunu. Oraya başladım. Özel bir hikayesi yok ama işte çocukluk arkadaşım hala konuştuğum biri. Öyle bir hikayesi var.
Ee, yakın arkadaşımdan e, görmüştüm.
Evde, ev- evlerine gittiğimde. Sadece eğlence için başlamıştım. Buralara kadar geldim.
Yani arkadaşımın tavsiyesiyle başlamıştım ilk başta. Yani çok özel bir şey yoktu benim için. Arkadaşım gel oynayalım demişti, öyle başlamıştım.
Özel bir anlamı yok. Sadece küçükken oynuyordum. Sonra baktım iyi oynuyorum oyunu. Sonra bir anda işte takım bir takıma girdim. Ondan sonra şu anda buradayım.
LoL'e internet kafede başladım. Bir abim sayesinde. Hep arkasına geçip onu izlerdim böyle. yirmi dört saat izliyordum. Böyle hep böyle gidip onu arıyordum böyle. Ondan sonra internet kafe turnuvalarına gittim. Ondan sonra bana herkes çok iyi oynuyorsun, esporcu olsan falan deyince öyle başladım. Benim için özel bir anlamı, nasıl desem, hayatımı kazandım. O yüzden yani hayatımda yeri çok büyük. on on yıldır oynuyorum.
Hmm. Şimdi şöyle, League of Legends aslında herkes gibi ben de arkadaş çevremden görerek başladım. Aslında ilk başlarda çok iyi değildim. Sonra yani bir şekilde arkadaş çevremle beraber oynadıkça gelişip hmm, lig yükseldim. Sonra iyi sporcu oldum. Kısaca hikayem bu.
Yani arkadaşlarım vasıtasıyla başladım. O dönemde popülerdi. Yeni yeni çıkıyordu aslında. Gördüm, beğendim. Ee, bayağı da bağlandım aslında. Ee, bir on senedir, hatta bayağı bir süredir oynuyorum. Yani oyunun benim için özel bir anlamı, yani yeni yeni arkadaşlar edindim ve e-spor gibi bir sektöre girdim. Benim için çok büyük bir anlamı var tabii ki.
League of Legends'a lise yıllarında e, sınıf arkadaşlarımla birlikte başlamıştım. E, sezon beş, sezon altı civarıydı. E, o günden beri oynuyorum yani.
Oyuna başlama hikayem. Küçükken hep internet kafedeydim. Yani bir sürü oyun oynuyordum. Bir tane çok sevdiğim bir abim vardı. Bir LoL, yani bu oyunu oynuyordu ama ben bilmiyordum bu oyunu. Dedim abi bu oyun ne ya dedi, böyle çok güzel gözüküyor falan. Bana dediği şey şuydu. Sen bu oyunu oynayamazsın kardeşim, bu sana fazla dedi. Hem İngilizce zaten dedi. O zaman daha Türkiye serverı da yoktu. Sen git Metin ikide yani diğer oyunlardan devam et dedi. Ben hırs yaptım. Gittim böyle aradım yani gittim herkese sordum bu abi oynadığı oyunu biliyor musunuz falan diye. Kendim bulmuştum. O zaman direkt West'ten kendim hesap açmıştım. Öyle çok küçüktüm hatta belki on dört on üç yaşında falandım. Öyle başlamıştım. Hatta ilk oynadığım şampiyon da Ashe'ti. Çok hoşuma gitmişti böyle ok atıyor olması. Öyle başlamıştı LoL serüvenim.
LoL'e başlama hikayem, arkadaşım bana başlattı ilk başta. Ee, indirelim çok iyi bir oyun var <laughs> diye başlattı beni, sezon dördün ortalarında falan başladık. Ee, sonra ben bu oyun ne çok saçma duruyor. Hani oynamayı beceremedim. Sonra yani sildim oyunu. Sonra tekrar başlayasım geldi bir anda ve böyle devam ettim hiç durmadan.
League of Legends'a başlama olayım şöyle oldu. Sezon iki idi sanırım. Biz okulla bir kar bölgesine tatile gitmiştik. Bir tane arkadaşım hiç bizle takılmazdı. Bütün gün oyun oynardı. Bütün gün dalga geçerdik. Bu oyun ne, bu oyun oynanır mı falan diye. Bir sene sonra sezon üçte oyunun grafikleri vesaire çok değişti, gelişti. Ben de öyle başladım yani. Ama kötü bir anı vardı başlangıçta. Öyle bir anısı var.
I mean, yeah, I mean, for sure. Like League of Legends is like really important for me, at least. I started with my friend, like when I was really young, I think like twelve, maybe something like that. So yeah, I mean, League of Legends mean everything for me actually, because it's like part of my life. I work in League of Legends for like so many years now. And I mean, I don't know if I have a story with this uh, League of Legends. I just, I don't know. I don't know what to say actually. <laughs>
Hmm. Var. Çünkü ben ilk başta aslında League of Legends'ı böyle eğlenmek için oynuyordum. Ama sonra hasta olmuştum. Hastanede kalmıştım. Bayağı bir, bir hastalığım oldu. Ondan sonra işte dedim oynamaya başlayayım çünkü evdeyim falan. Böyle daha çok böyle tryhard oynamaya başladım oyunu. Ve ondan sonra işte böyle pro oldum yani <laughs> şanstan diyebiliriz böyle işte. O yüzden böyle bir anlamı var benim için, evet.
So I started playing League of Legends in twenty eleven, so basically season one. But um, I only started playing pro in twenty fifteen because I really didn't want to go pro at first. I was good. I was like getting very high rank. I was like twelve, thirteen years old. I already had like the, the best of the best in the rank division. Mm, but I somehow just stopped playing League of Legends for like two years. I came back season five <clears throat> and then I grinded my rank very, very high, and I created my first team because no one wanted to play with me because I was random, no name. No one wanted to play Jactroll, so okay, so I created a team with randoms like me, and we were placed third in Polish National Championship, and then it's just, you know, rest is history. You can see at Leaguepedia, then you can see my history.
iki bin on iki gibi Metin iki oynuyordum. E, o zaman arkadaşım yani e, League of Legends diye bir oyunu e, oynuyordu ve bayağı oynuyordu o zaman da. Hani ben de hep e, özeniyordum yani, normalde Metin iki oynuyorduk. Hani e, öyle özeniyordum. Sonra iki bin on üçün başları gibi başladım oyuna. Ondan sonra da direkt hep oynamaya başladım.
Ya özel bir anlamı yok. Başlama hikayem de kuzenimin tamamen işte bir anneannemin evinde buluşmuştuk. Laptop vardı. Küçük külüstür bir laptop. O onun aracılığıyla başladım yani. O başlatmıştı. O kadar.
At first time I start League of I start to play League of Legends because I just wanna talk a lot of things with my cousin. That is why I played League of Legends. But I play more and more, it's gonna be fun. Then just I played and I got challenger. Mm-hmm. Then someone said to me, Do you wanna play by professional player? That is why I am here now. <laughs> It's
E, League of Legends'a şöyle başladım. Bir arkadaş grubumuz vardı aslında bizim başka bir oyun oynadığımız. Onlar bir gün başladılar, dediler böyle bir oyun var gel. Ben de dedim neden olmasın. O gün bugün de aslında oynuyorum. Hatta onlar sonra bıraktı. Ben devam ettim. Onlar şu an başka şeylerle ilgileniyorlar. dört beş yıldır da görüşmüyoruz aslında. E, League of Legends'ın benim için özel anlamı ise aslında oynadığım her oyunda bir yere kadar başarılıydım her zaman. En azından ortalamanın üstündeydim. Bu oyunda da onun da üstüne çıkıp e, para kazanabileceğim bir hale getirdim. Hem eğleniyorum hem para kazanıyorum. O yüzden mutluyum direkt ben.
Başlama hikayem arkadaşlarımla beraberdi. Bundan öncesinde ona çok benzer bir oyun oynadım, League of Legends'a. Dota diye. Biliniyor zaten. Ondan sonra arkadaşlarımın hepsi League of Legends oynuyordu. Bana da zorla denettiler bir gün. Sonra pişman oldular tabii. Hepsinden iyi oynadığım için. Böyle başladık. Sonra bir şekilde kendimi burada buldum.
Normally my story friend. Normally I don't like League of Legends, but friend is play together. Want? Yeah. 이걸 스토리로 설명할 수가 있나? I'm friend together. Start.
League of Legends'a başlamam tam bir komşu çocuğu gibiydi. Bir gün misafirliğe gitmiştik. Klasik o toksik komşu çocuğu olarak görmüştüm. Sonra eve gidip hemen indirmiştim, oynamıştım ama çok beğenmemiştim. Daha ufaktım. Son birkaç ay ara verdikten sonra tekrar oynamıştım. Başlama hikayem böyle. Tam bir komşu çocuğu yani. Komşu çocuklarını sevin o yüzden. Pro olabiliyorlar.
League of Legends'a başlama hikayem aslında yani abim oynuyordu. Benim hiç oyunla alakam yoktu. Ben M M O R P G oynuyordum o sıralar. Ondan sonra denedim oyunu. Hoşuma gitti. Öyle oynuyordum. Hiç kafamda bir pro oyuncu olma vesaire gibi bir şey yoktu. Oyunu oynadım. Hatta ilk oyunu oynadığımda Elo sistemi vardı. Oyun bin Elo, default bir şekilde bin Elo veriyordu ve ben dört yüze kadar düştüm. Bayağı da kötü oynuyordum aslında başladığımda. Bronzun dibi yani. Şu an demir falan oluyor sanırım dört yüz Elo. Ondan sonra böyle iki üç sene oynadıktan sonra işte Challenger oldum. O sıralarda da böyle lig sistemi geliyordu e, Türkiye Ligi'ne. Sonra dedim şansımı deneyeyim belki hani tutar falan. Çünkü çok fazla isteğim vardı oyun oynamaya yönelik. Öyle başladım, tuttu. Sonra üniversite seçimlerimin olduğu zaman şey, e, ligden, Krev'den teklif geldi bana. Sonra şey oldu böyle, okul mu, iyi bir okulda full focus okula mı odaklanmak yoksa League of Legends'a mı odaklanmak? League of Legends'a se- seçtim. Sonra o şekilde ilerledi. Şu an buradayım işte.
I am first start in season two and thirty rank, uh, season five start.